Toplaşın yeni gelinler. Son dakika baklavası yapıyoruz. Şöbiyetimsi baklava. Önce şerbeti yapıyoruz. 1 su bardağı şeker. 1 su bardağı su. Birkaç damla limon. Kaynat. Karıştır. Karıştır. Kaynadı. Koy kenara, ılısın. Muhallebi yap. 4 kaşık şeker. 1, 2, 3, 4. 2 kaşık un. 1, 2. 2 kaşık nişasta. 1, 2. 1 yumurta sarısı. 1 tutam tuz. 1 litre süt. Karıştır. Altını aç, karıştır. Günler öncesinden temizliğe ve hazırlığa başlamış ama son dakikaya kadar işlerini bitirememiş ve tatlı yapmaya vakti kalmamış gelinler için. Çünkü yeni gelin telaşlıdır, heyecanlıdır, yeni ailesiyle ilk bayramıdır. Haliyle kendini sevdirmek ve beğendirmek için çabalar durur. Bu koşuşturmanın sonunda da baklava açmaya vakti kalmaz. Sizi bu telaştan kurtaracak olan tarifin devamını yapalım hadi. Kaynadı, kıvam aldı. Vanilin dök, karıştır. Kenara al, soğusun. 150 gram tereyağı erit. Yufkayı aç. 1, 2, eritilmiş yağı sür. 1, 2, tereyağı sür. Yufka bitene kadar tekrarla. 12. Son kata tereyağı sür. Kare kare kes. Kare. Muhallebisini dök. Üçgen olacak şekilde katla. Tepsiye diz. 180 derece önceden ısınmış fırına at. Kızarana kadar pişsin. Tatlı sıcakken şerbetini dök. Antep fıstığıyla süsle.